Tamam, yayına girdik. O zaman başlayabiliriz vaazımıza. Şimdi özellikle son yıllarda hem kendimde olsun hem de tanıdığım insanlarda, konuştuğum insanlarda olsun şunu sıklıkla gözlemliyorum. Hayatlarımızda genel olarak en çok zorlandığımız konulardan bazıları zamanlama ve zaman yönetimidir. Yani bu konularda çok zorlandığımızı fark ediyorum. Mesela arkadaş buluşmalarına birkaç dakika önce gitmek bazı kişiler için bayağı zorlu bir mücadele olabiliyor. Bir tanıdığım arkadaşım var, kilise dışındandır kendisi. İstisnasız her buluşmaya on beş yirmi dakika en az geç gelir. Yani o artık onun bir özelliği gibi olmuş.
Aynen.
Bir de aynen. Mesela
Bazı kişiler yargı- yargılanmış oluyor, hissediyor <laughs> şu anda.
Ben kiliseye yanlışlıkla bir buçuk saat önce geldiğim günden beri her yere geç geliyorum abi.
O bir buçuk saat yavaş yavaş kullanıyorsun.
Güneşin altında kapıda beklemiştim.
on dakika on dakika.
tamam, yani kendimize sormamız gereken bazı sorular olabilir belki, bilmiyorum. Ben isim isim vermiyorum yani, isim vermiyorum.
Baş harfini söyleyebilirsin abi.
Yok, isim vermiyorum. Aslında burada bahsettiğim arkadaşım kilise dışındandır ama tabii ki hepimiz zaman zaman aynı davranışı yapıyoruz yani. Ya da şunu yaşamayan var mıdır acaba? Ben yani çoğumuzun yaşadığını düşünüyorum. Mesela doktor randevusuna gittiğinizde kapıda beklerken işte sıranız gelsin diye bekliyorsunuz. Ondan sonra içeriden tam bir hasta çıkar. Ekranda tam böyle sizin adınız yazar orada doktorun kapısının üzerinde. Tam böyle hareketlenirsiniz içeriye ama başka birisi gelir oradan. Ondan sonra der ki ya ben on beş dakika önceydi benim randevum, benim girmem lazım. Böyle içeri girip kapıyı kapatıverir. Siz de orada kalırsınız böyle. Bir kişi daha beklemek zorunda kalırsınız.
Hayatta izin vermem abi.
Ya da şöyle de bir şey olabilir. Kredi taksidiniz vardır. Sadece üç gün kredi taksidini geç ödersiniz. Ama bir bakarsınız sonraki ödemeye o üç günlük gecikme bedeli yansımıştır oraya. Bir de sadece gecikme bedeli yansısa iyi. Bir de üç gün için kredi notunuz da düşer, yani puanınız da düşer. Hemen etkilerini görürsünüz yani hayatınızda.
Şimdi bunun gibi örnekler tabii çoğaltılabilir. Belki bunların e, ufak meseleler olduğunu, işte çok da önemli, çok da sıkıntı olmadığını e, düşünebiliriz ama aslında e, baktığımız zaman, biraz böyle düşündüğümüz zaman üzerinde. Şimdi bir buluşmaya geç gittiğiniz zaman aslında bir arkadaşımızı on beş yirmi dakika geç gittiğimizde onu on beş yirmi dakika bekletiyoruz aslında, bu anlama geliyor. O kişi bizi bekliyor yani orada, öyle düşünelim. Ya da hastaneye randevumuza geç gittiğimiz zaman, halbuki saati bellidir yani, eskisi gibi değil. Ama zamanında gitmeyerek hasta ve doktor düzenini biraz bozmuş oluyoruz orada, sırayı bozmuş oluyoruz. Ve tabii ki zamanında ödenmeyen kredi içinde ceza ödemiş oluyoruz. Yani onun da bir yaptırımı var. Yani zamanlama ve zaman yönetimi konularında aslında dikkat etmeliyiz ve kendimize bunu bir disiplin olarak kazanmaya gayret etmemiz lazım. Neden? Çünkü zamana dikkat etmek aslında bir Hristiyan erdemidir. Yani bizlerin en önem göstermesi gereken konulardan birisidir. Şimdi nereden değil mi? Ne alaka? Bugün aslında tam olarak bu konuları anlatan bize bir mezmur okuyacağız. O yüzden bunları konuştuk bu mezmuru okumadan önce. Bu mezmur doksanıncı mezmurdur ve bu mezmur bizlere zamanın ne kadar çabuk geçtiğini, hepimizin bir gün öleceğini ve bu yüzden zamanı dikkat etmemizi ve zamanımızı iyi bir şekilde kullanmamızın ve değerlendirmemizin ne kadar önemli olduğunu, aslında çok küçük bir mesele olmadığını, aslında ne kadar önemli olduğunu bize anlatacak. Aslında doksanıncı mezmur zamanın önemine değindiği için ben hiç kendim görmedim ama okuduğum kadarıyla geleneksel olarak Hristiyan cenazelerinde o mezmurun okunduğunu öğrendim. Yani cenazelerde okunmayı tercih edilen, okunması tercih edilen bir mezmurmuş doksanıncı mezmur. Şimdi okuyacağız, içeriğine bakacağız ama birazcık bahsedelim okumadan önce. Aslında bu mezmur genel olarak bilinen şekilde Davut tarafından değil, Musa tarafından, yani Tanrı Musa aracılığıyla onu kaleme aldırmış. Esasında Musa'nın Tanrı'ya ettiği bir duadır bu mezmur. Yani mezmur diyoruz ama esasında bir duadır bu. Ve Musa'nın bu duayı içeriğine baktığımız zaman, ki birazdan bakacağız, E, Tanrı'ya İsrail çölde dolaşırken e, ettiğini tahmin edebiliyoruz içeriğinde. E, geçen haftalarda bahsetmiştik. Kenan ülkesini ele geçirmeden önce e, orayı araştırmak için e, giden casuslar geri döndüklerinde e, Yeşu ve Kalev haricindekiler e, on iki kişiydi. Diğer on kişi Tanrı'ya güvenmemişti. Kenan ülkesinde yaşayanlardan korkmuştu ve halka da bu şekilde anlatarak halkın da korkmasına sebep olmuşlardı ve bu şekilde halkı imansızlığa sürüklemişlerdi. Ve bunun sonucunda ne olmuştu? Tanrı Kenan'ı araştırmak için harcanan o kırk günün her bir günü için İsrail'e bir yıl ceza vermişti. Ve netice olarak da o nesil, o jenerasyon Kenan diyarını göremeyecekti. Yani İsrail, Musa bu duayı ederken İsrail halkı çölde dolaşmaktaydı ve gün ve gün ölüyorlardı, ölmektelerdi. İşte Musa böyle bir ortamda bu duayı etti. Şimdi gelin birlikte böyle bir ortamda Musa'nın yüreğinden neler geçtiğine beraber bakalım. Mezmur doksan, giriş olarak sadece bir ve ikinci ayetleri okuyarak başlayalım. Mezmur şöyle başlıyor. Ya Rab, barınak oldun bize kuşaklar boyunca, dağlar var olmadan, daha evreni ve dünyayı yaratmadan, öncesizlikten sonsuzluğa dek Tanrı sensin. Amin. Tanrı adamı Musa duasına Tanrı'ya övgüyle başladı. Aslında birçok Tanrı adamı dualarına Tanrı'yı överek başlarlar. Birkaç hafta önce okuduğumuz doksan birinci mezmuru hatırlıyor musunuz? Onun girişinde şöyle diyordu. Yüceler yücesinin barınağında oturan, her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. Amin. Tanrı sonsuzdur. Daha evren bile yaratılmadan önce de Tanrı oydu ve sonsuzluk boyunca öyle olacak. Gerçekten yüceltilmeye layık bir Tanrımız vardır. Amin. <clears throat> üç altı ayetlerinde insanı toprağa döndürürsün. Ey insan oğulları, ey insan oğulları toprağa dönün diyerek. Çünkü senin gözünde bin yıl geçmiş bir gün, dün gibi bir gece nöbeti gibidir. İnsanları bir düş gibi siler, İnsanları bir düş gibi siler, süpürürsün, sabah biten ot misali. Sabah filizlenir, büyür, akşam solar, kurur. Amin. Musa sonsuz olan <clears throat> Tanrı'dan bahsedip onu övdükten hemen sonra neyden bahsediyor? İnsanın sonundan ve toprağa döneceğinden bahsediyor. Yani Tanrı'nın sonsuzluğuyla insanın yaşamının ne kadar kısa olduğunu karşılaştırıyor. Sonsuz Tanrı için insanın ömrü belki bizim anlayacağımız ifadeyle belki bir an parçası kadar kısadır aslında. Bize göre bin yıllık bir süreyi Tanrı'nın gözünde bir gece nöbetine benzeterek aradaki farka, aradaki farkın ne kadar önemli olduğuna dikkat çekiyor. Bir rüyaya benzetiyor. İnsan uykuya dalar, uyanır ama ne kadar zaman geçtiğini farkına varmaz, değil mi? Biz kalkınca hemen saatimize bakarız. Saat kaç, kaç saattir uyuyorum, ne kadar oldu acaba, ona göre kalkayım kalkmayayım, duruma göre karar veririz mesela. Onun farkına bile varmayız uykudayken ne kadar zaman geçti. Ve sabah biten bir ota benzetiyor. Sabahtan akşama kadar geçen kısacık kısacık ömrü olan bir ota benzetiyor. İnsan ömrü işte bu kadar kısadır gerçekten ve biz daha ne olduğunu bile doğru düzgün anlayamadan aslında hızlı bir şekilde ömrümüz akıp gidiyor gerçekten de. Zaten e, tecrübeyle de sabittir, değil mi? Herhalde hepimiz için e, benzer şekilde olur yani. Zaman çok hızlı bir şekilde geçer bizler için. Şimdi yedi on ayetleriyle devam edelim. Diyor ki, eriyip bitiyoruz senin öfkenden, kızgınlığından dehşete düşüyoruz. Suçlarımızı önüne, gizli günahlarımızı yüzünün ışığına çıkardın. Gazabından kısalıyor günlerimiz, bir soluk gibi tükeniyor yıllarımız. Ömrümüz yetmiş yıl sürüyor, bilemedin seksen, o da sağlıklıysak, en güzel yıllarda zahmetle, kederle geçiyor. Çabucak bitiyor, uçup gidiyoruz diyor. Gerçekten de öyle değil mi? Genel olarak konuşacak olursak, düşünecek olursak ölüm hakkında, aslında ölüm günahın sonucunda değil mi hayatımıza girmişti? Günahın sonucunun acı bir e, gerçeğiydi maalesef. Ve ilk yaratılışta ölüm yoktu. Ama bu mezmur özelinde bakarsak Musa burada bahsettiği ölümün neden başlarına geldiğinin farkında görünüyor. Ve girişte bahsettiğimiz gibi Kenan ülkesinin sınırındaki imansızlık ve böylelikle Tanrı'yı öfkelendirmelerinin sonucunda bunları yaşadığının farkındaydı. Ve o nesil tümüyle ölecek ve vaat edilmiş toprakları göremeyecekti.
Musa ömürlerinin çok hızlı bir şekilde geçtiğini, eğer sağlık varsa bile en, en fazla işte yetmiş ya da seksen yıl yaşadıklarını söylüyor. Ve ekliyor, güzel yıllar bile zahmetle, kederle geçiyor diyor. Aslında bugün de benzer değil mi? Tabii ki hayatımız için yani şükrediyoruz. Yaşam bir lütuf Tanrı'dan gelen ama gerçekten de gençlik yıllarımız hep böyle uğraş içinde, bir şeyi kovalarken bir şeyin içinde geçiyor. Kederle geçiyor. E, gençlik yıllarımız çok hızlı bir şekilde geçiyor. E, yaş ilerliyor hızlı bir şekilde. Bu sefer de yaşlanınca rahat ederim diye e, işten güçten biraz ayağımı çekerim, keyfime bakarım, ayaklarımı uzatırım dediğimiz zaman da bu sefer yaşlılıktan kaynaklanan işte hastalıklar ya da hastalık olmasa da işte artık vücudumuzun e, fonksiyonlarının eskisi kadar çalışmadığını fark ediyoruz. E, ve bu sefer de ondan rahat edemiyoruz. Genellikle gençken hayatı yaşamak için fazlasıyla enerjimiz oluyor ama zamanımız olmuyor çalışmaktan, bir şeylerle uğraşmaktan. Ama yaşlanınca da bu sefer zamanımız oluyor. Ama bu sefer de enerjimiz olmuyor yapmak istediklerimizi yapacak. Böyle geçip gidiyor. Aslında tecrübeyle gerçekten sabit. Belki binlerce yıl geçmiş bu mezmuru yazdığından beri. Ama hala daha aynı gerçeklerle karşılaşıyoruz. on bir on iki ayetlerine bakalım. Kim bilir gazabının gücünü? Çünkü öfken sana duyulan korku kadar güçlüdür. Bu yüzden günlerimizi saymayı bize öğret ki bilgelik kazanalım. Amin. Türkçe'de huşu denen bir kavram vardır. Onu duymuşsunuzdur. Türk Dil Kurumu'na göre şu anlama geliyor. Tanrı'ya boyun eğme, gönlü korku ve saygıyla dolu olma anlamını geliyor. Bu anlamı karşılıyor huşu. Bu ayetleri okuduğumda gerçekten Musa'nın Tanrı'ya bu şekilde baktığını hissediyorum. Ve Musa Tanrı'dan hayati öneme sahip bir istekte bulunuyor. Diyor ki, günlerimizi saymayı bize öğret ki bilgelik kazanalım. Yani sen yüce bir Tanrısın, bizimle ilgileniyorsun. Ama ömrümüz kısadır. Hızlıca geçiyor, zorluklarla geçiyor ve bize bu kısa, hızlı ve zorlu geçen zamanımızı nasıl yaşamamız gerektiğini, nasıl değerlendirmemiz gerektiğini öğret, bize bilgelik ver diyor. Amin. Harika bir öğüt değil mi?
Bu şekilde e, bilgiyi bilgelik olarak kabul ediyor Musa. Ve devam eden on üç on yedi ayetlerini okuyalım, mezmuru bitirelim. Vazgeç ya Rab diyor. Öfken ne zamana dek sürecek? Acı kullarına. Sabah bizi sevginle doyur, ömrümüz boyunca sevinçle haykıralım. Kaç gün bizi sıkıntıya soktunsa, kaç yıl çile çektirdinse o kadar sevindir bizi. Yaptıkların kullarına, görkemin onların çocuklarına görünsün. Tanrımız Rab bizden hoşnut kalsın, ellerimizin emeğini boşa çıkarma. Evet, ellerimizin emeğini boşa çıkarma. Amin. Evet, Musa bahsettiğimiz sıkıntılardan dolayı Tanrı'dan kendilerine merhamet göstermesini diliyor. Öfkesini sona erdirip sevgiyle onlara bakması için yalvarıyor. Çünkü biliyor ki Tanrı'nın sevgisi dışında onlara esenlik verebilecek başka hiçbir şey yoktur. Ve bana her okuduğumda ilginç gelen bir istekte bulunuyor orada. Sıkıntıda oldukları gün sayısı kadar sevinç içinde olmak istiyor. Tabii ki okurken ilginç geliyor da e, Tanrı'nın yargısı altında gerçekten zor zamanlar geçiriyorlardı. Ve bu açıdan baktığımızda tabii ki son derece anlaşılabilir bir istek aslında. Musa kendisinin ve tüm İsraillilerin ömürlerinin geri kalan kısımlarında sevinç içinde olmalarını istiyor Tanrı'dan. Ve duanın sonunda da son isteğini bildiriyor. Yani Tanrı'dan kendilerinden hoşnut kalmasını ve ellerinin emeğini boşa çıkarmamasını istiyor. Amin. Evet, mezmurumuz, doksanıncı mezmurumuz bu şekilde. Şimdi iki konudan bahsetmek istiyorum. Bu mezmur üzerinden. Bu konulardan birincisi, bu mezmurda öğrendiğimiz gerçekler ve Musa'nın Tanrı'dan günlerimizi saymayı öğretmesi, öğretmesini istemesi ve böylece bilgelik dilemesi Tanrı'dan. Gerçekten de ayetlerde yazdığı gibi en fazla yetmiş seksen yıl yaşayacağız bu hayatta. Tabi istisnalar var da ortalama diyelim. Ve bu ömrümüz de çok çabuk ve zorluklar içerisinde geçecek. Bu yetmiş seksen yıl Tanrı'nın sonsuzluğuyla gerçekten kıyaslanamaz bile. Çünkü Tanrı sonsuzdur. Ve bu ömür E, Tanrı'nın sonsuzluğuyla kıyaslayamayacağımız gibi aynı zamanda e, fiziksel olarak biz öldükten sonraki geçireceğimiz sonsuzlukla da kıyaslanamaz. Yani bu ömürde aldığımız ve alacağımız kararlar işte gerçekten de bu sonsuz yaşamımızı etkileme gücüne sahiptir. Şimdi burada aldığımız kararlar ile sonsuz hayatımız etkilenebilir, belirlenebilir birçok şey. Ve bu yaşantımızda hangi kararları aldığımız, elimizde olan ve sınırlı olan zamanımızı nasıl geçirdiğimiz Tanrı'nın gözünde gerçekten çok önemlidir. Gerçekten Musa gibi bu konuda...
O abi.
Efendim?
Şu mu oluyor? E, istisnalar kaideyi bozmaz. O bozmaması lazım. O, o oluyor değil mi? Yani istisnalara aldanmamalıyız. Öyle mi oluyor?
Abi o farklı bir şey sanırım. Ee, şimdi dilersen yayındayız da vaazdan sonra konuşalım onu.
Peki abi.
Ee, o farklı bir şey olabilir. Burada bahsettiğimiz daha çok şu. Elimizde olan sınırlı zamanı nasıl geçirdiğimiz ve bu hayatta hangi kararları aldığımız Tanrı'nın gözünde çok önemlidir. Ee, dua etmemiz lazım. Hepimizin bu konuda Musa'nın ettiği gibi Tanrı'ya dua etmemiz lazım ki Tanrı günlerimizi saymayı, o zamanımızı değerlendirmeyi bize öğretsin ve bilgelik versin bize Tanrı. Tanrı ile birlikte, e, amin, Tanrı sevgisiyle e, kardeşlerimize ve çevremize yardım ederek Rabbin çocuklarına yaraşır kutsal yaşamlar sürmemiz Tanrı için çok önemli ve zaten aslında Tanrı'nın bizden isteğidir. Bahsetmek istediğim ikinci konuysa bu mezmur belirli bir zaman diliminde ve o zamanın şartlarına özel olarak yazıldığı için Tanrı'nın yargısı altında ve ölmekte olanların ruh haliyle ve doğal olarak biraz karamsar ve umutsuz bir açıdan yazılmış. Tabii ki Tanrı'da umudu var ama genel olarak yargı altında o dönemde oldukları için biraz karamsar bir havayla e, yazılmış. Çünkü Musa'nın ve İsrail'in o anki durumu onu gerektiriyordu. Öyle bir durum içindelerdi. Ama bu mezmurun yazıldığı tarihten bugüne kadar olan zaman dilimi içinde çok önemli bir şey gerçekleşti. Ve o gerçekleşen şeyleri ben e, ayetler ile şimdi aktaracağım sizlere.
Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Kutsal yazılar uyarınca Mesih günahlarımıza karşılık öldü, gömüldü ve kutsal yazılar uyarınca üçüncü gün ölümden dirildi. Tanrı'nın insanı akladığı müjdede açıklanır. Aklanma yalnız imanla olur. Yazılmış olduğu gibi imanla aklanan yaşayacaktır. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi. Oysa görmediğimize umut bağlarsak sabırla bekleyebiliriz. Ve ey ölüm zaferin nerede? Ey ölüm dikenin nerede? Amin. Tanrı oğlu İsa Mesih'i yeryüzüne gönderdi. İsa çarmıh üzerinde insanların günahın bedeli olan ölüm cezasını ödedi ve bizi Tanrı'yla barıştırdı. Öldü ama mezar onu tutamadı. Üçüncü gün ölümden dirilerek ölümü de yendi. Ve sadece buna iman ederek Tanrı'nın gözünde aklanabiliyoruz. Sadece İsa'ya olduğu kişi olarak iman ederek bizler de Tanrı'nın çocukları olabiliyoruz. Ölüm yenildi, zafer kazanıldı. O zaman karamsarlık gitti, umut geldi. Yani o dönemde bu duayı eden Musa'dan farklı olarak biz bugün İsa aracılığıyla karamsarlıktan umuda, yenilgiden zafere geçmiş bulunuyoruz. Zamanı bunun bilincinde kullanmalıyız. Yani onun istediği şekilde kullanmalıyız. Başlangıçta dedik ki zamanlama ve zaman yönetimi doğru yapabilmek bir Hristiyan erdemidir, bir erdemdir. Buluşmalarımıza ve doktor randevularımıza gitmenin ve işte ödemeleri son günde yapmanın örnek göstererek bunun öneminden bahsetmiştik. Aslında bugün şunu hatırlatmak isterim ki şimdi bilmediğimiz ama çok da uzak olmayan bir zamanda hayatımızın en önemli randevusuna gideceğiz. Hayatımızın en önemli randevusu gerçekleşecek. Nedir bu randevu? Mesih bize gel diyecek ve onun istediği zamanda bizler onun yanında olacağız.
Mesih'in yanında. Şimdi diyebilirsiniz ki bu konuda endişelenmeye ne gerek var? Yani nasılsa e, o istediği zaman gel diyecek, gideceğiz yani. O randevuya geç kalmak mümkün mü? Yani Tanrı gel dediği zaman yok e, iki yıl sonra geleyim ya da on gün sonra geleyim diyemeyeceğimize göre o zaman nasıl geç kalabiliriz diye sorabilirsiniz değil mi Mesih'le olan randevumuza? Ama böyle düşünen varsa tekrar düşünmeye teşvik etmek istiyorum. Çünkü Mesih'e iman ederek kurtulduysak, evet, randevu gününde tam onun istediği zamanda onun yanında olacağız elbette. Ama o demişti ki, beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Yuhanna on dört on beşte. Ne kadar seviyoruz İsa'yı? Şimdi diyebilirsiniz ona olan sevgimizle ne ilgisi var? Ama bu ömürde ona sevgimizi gösteriyorsak, bu yetmiş seksen yıl diyor ya, bu yetmiş seksen yıl gibi kısa zamanda İsa'ya sevgimizi gösterebiliyorsak, ne zaman onun yanına gidersek gidelim geç kalmış olmayacağız aslında. Ama burada dünyada yaşarken sevgimizi gösteremiyorsak İsa'ya, o zaman onun yanına gittiğimizde o zaman geç kalmış olacağız aslında. Onun istediği zamanda gitmiş olsak bile. Neden? Çünkü e, oraya gidip de e, pişman olup da e, buraya tekrar geri gelebilen hiç kimse yok değil mi? O zaman orada pişman olsak da işte şöyle yapsaydık, böyle yapsaydık, sevgimizi daha çok gösterseydik gibisinden, ama geri dönüp telafi etme şansımız yok. Ama şimdi bugün vardır. İşte bu yüzden hala zamanımız varken o zamanı iyi kullanmak bir Hristiyan erdemidir ve aynı sebepten bu ömrümüzde onu sevdiğimizi imanımızla ve eylemlerimizle ona ve tüm insanlara gösterdiğimizden ve zamanı bunun için kullandığımızdan emin olmalıyız. Yani aslında tek cümleyle özetlersek, Tanrı için yaşadığımızdan emin olmalıyız aslında ömrümüzdeki bu zamanımızı. Gerçekten Tanrı için yaşıyor muyuz? Hayatımızda nelere öncelik veriyoruz? Gerçekten önemsiz mi bir yere on beş dakika, yarım saat geç gitmek ya da işte buradaki zamanımızı Tanrı'nın istediği şekilde değil de kafamıza göre kullanmak? Hayır, bu Tanrı için gerçekten çok önemlidir. Ama tabii ki her birimiz bu konuda eksiğiz ve zayıfız.
O zaman Musa nasıl ki dua etti, bize günlerimizi saymayı öğret ki bilgece kullanalım, bilgece yaşayalım. O zaman duamız o olsun ki Rab her birimize zamanımızı doğru şekilde kullanmayı öğretsin. Öyle ki Rab bizden hoşnut olsun. Öyle ki onu sevdiğimizi gösteren hayatlar yaşayabilelim ve onunla olan randevumuza gittiğimiz zaman her şey harika olsun, çok güzel olsun. O zaman e, buradan yayınımızı sonlandırıyoruz. Teşekkürler dinlediğiniz için.